Evet arkadaşlar, selam aleyküm. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün ben erişte kavuruyorum. Kavurduğum erişteler bitti. Şu anda yine bir hazırlıktayım. Şöyle görüyorsunuz sobamda kavuracağım inşallah. Şöyle ağzında örteceğim. Evet, o hafif hafif ben onu döndüreceğim. Şöyle de bir ıhlamur koydum. Hastayız. <laughs> Hastalık kol atıyor. Arkadaşlar şöyle bir sobam da güldür güldür yanıyor. Şöyle bugün anne yemeği yapacağım. Soğan yumurta yapacağım. Canım <laughs> oruçluyum arkadaşlar. Allah'ım herkesin ibadetini kabul etsin. Bugün anne yemeği yapacağım. Canım bunu istedi. Geçen görümcemi aradım. Ne örüyorsun kız, ne ediyorsun diyeyim. Geleyim dedi. Şey dedi. Bugün dedi soğanlama canım istiyor dedi. Bugün dedi soğanlama yapıyorum dedi. Patates şey soğanlarım da şöyle büyüdü. 3 tane büyük soğan doğradım. Ve biraz iri doğradım. Dişe gelsin deyin. Öyle iyice ince yapmadım. Eleştirenler de olabilir. Ben böyle seviyorum arkadaşlar. Tabii soğan doğrarken da iyice sıkıntı oluyor. Şöyle bu burada kavrulacak. Daha sonra da inşallah şöyle bunları mı kavuracağım. Bir yandan namaz kılıyorum. <laughs> Harika. Oo, harika. Görüyorsunuz kızardığını. Vallahi çok güzel olmuş. <laughs> Şahane olmuş. Sobada çok güzel oluyor arkadaşlar. Fırında olmuyor da sobada çok güzel oluyor. Ben fırında da yaptım ama sobanın tadını başka yani. 5 dakika daha dursun inşallah. Şöyle döndürü döndürü yapıyorum inşallah. Bir yarısı orada. Şimdi burada bir yarısı yemeğim var. <laughs> Evet. Bugün anne yemeklerinde gidiyorum. Pembeleşene kadar yemeğini kavuracağım. Şu an pembeleşmiş durumda.
Şuralarda yağ belleme arkadaşlar, şuraları. Buralarda yağ değil. Buralar böyle zobadan kavladı boyası. Ben de böyle aynı rengini süreyim dedim. Maalesef su katmadığımdan böyle kara göründü. Su katmadığımdan evet koyu göründü. Evet şöyle. Ben de şunu yakmayayım bir. Çevirelim. Evet, harika. Çevire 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 yapacağız arkadaşlar. Şöyle de salçam var. Biberine karışık. Böyle salça şeyim de küçük. Kaşığım. Yanına da getireceğim, şu göstereceğim size. Bilmiyorum, yumurta da kıracağım galiba. Yumurtalı yapacağım. Bir de ayağımda patik, bunlar da beni bir yoruyor. Ayağımda zaten patik var. Şöyle kıpkırmızı bir soğanlama yapacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle yanından göstereyim mi acaba? Dur şu fırını bir alayım da ondan şimdi yanmasın. Şahane. Allah şahane olmuş. Tam kıvamlı olmuş. Şu anda bak şey diyor. Duman da çıkıyor. Böyle. Allah çok güzel olmuş. Ben bunu pişirirken de yapayım, size göstereceğim arkadaşlar. Ben bu eriştemin hamuruna ne kattım? Ben öncelikle onu söyleyeyim. 1 kilo una bir tane yumurta kattım. Tabii çok katanlar da var ama maalesef yumurta kokuyor. Mesela yapanlar da söylüyor. Ben bunun 1 kilosuna bir yumurta kattım. Kaya tuzuyla da, kaya tuzunu da 15-20 gün ıslı tuttum. O kaya tuzunu ıslı tutuyunca su kuvvetlanıyor dedi anacığım. Rahmetli güzel anam. Allah buradan kandım diyene de rahmet olsun. Anamdan öğrendiğim şeyler bunlar. Bu yemeğim de anne yemeği. Bu eriştem de anne eriştesi. Daha sonra tabii kestik makinede kuruttuk. Ben kavurmadan koydum. Mesela böyle soba kuruldu mu ben kavuruyorum. Kenara koyuyorum. Geçen bayağı bir kavurdum. Çekim yapamadım. O yüzden şimdi biraz daha kavuruyorum. Bir kavrumluk daha var herhalde.
Şöyle. Vallahi harika olmuş. <laughs> Neyse bir daha dursun. Burada bir yemeğe pişiyor. Evet arkadaşlar, şöyle soğanlamam salçasını attım. Yani içine ben baharat kattım. Zaten oğlum acı yemiyor. Oğlum da ilk defa yiyecek, bakayım bir. Geçen sene nem yaptım. Öyle yedi ama severek de yemedi ama ben bugün canım bunu istedi. Şöyle bunu kavurdum, öldürdüm. Salçasıyla da biraz kavurdum. Ben buna bir çay bardağı da su dökeceğim. Buna suyu dökenler de var, dökmeyen de var ama ben dökeceğim. Evet. Kamera arkasından da çok az da bir sos koydum. Kahvaltılık sos koydum arkadaşlar. Ondan da yoğun olabilir şöyle. Çok da koydum. Şöyle şeyime de bakacağım inşallah. Uf, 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 uf. Evet, şöyle. Görüyorsunuz kızardığını. Kızardığını görüyor musunuz? Evet. <laughs> Şöyle mesela bak, şöyle getirdiğim zaman görürsünüz. Görünmüyor pek. Şöyle görünüyor. Şunu mesela bak. Şunun rengi beyaz. Bunun rengi böyle bak. Yeterli arkadaşlar. Çok da kızarmasın. Yanar. Bu kadar yeterli bence. Bak şöyle görüyorsunuz farkını da. Onun rengine bak, onun rengine bak mesela. Çok güzel oldu. Harika oldu. Kamera biraz değişik gösteriyor. Şöyle. Bak bununkine bak. Bununkine bak. Çok güzel oldu. Evet, şöyle. Yine bunu kapatalım. Böyle. Ihlamurum da daha kaynamaya başlamadı. Akşam hazır olsun. Oğlum da ben de hastayız arkadaşlar. Şöyle yoğurt şöyle. Biraz da şöyle sıcak dökeceğim. Evet. Harika görüyorsunuz. Buradan yarışını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Yine buna suyu dökenler de var, dökmeyenler de var. Bakın biraz acıydı. Evet. Harika. Evet. Maydanoz da katacaktım ama oğlum istemez diyeyim. Maalesef katmadım. Yeterli bu kadar. Çok az da bir pul biber attım arkadaşlar. Çok az. Görüyorsunuz. Şunlar da yanmış olabilir. <laughs> Daha sonra yumurtasını kıracağım. Tuzunu da attım arkadaşlar. İsteğinize bağlı. Siz baharatlarını kendiniz koyabilirsiniz. Ben acı yapmıyorum. Tuz, çok az da bir pul biber attım. Çok az. Yani oğlum acı sevmediği için. Bu yemek kışlara, kışın derde deva. Çünkü soğan. Hep iyi, hep soğan arkadaşlar. Sosumun içinde de tabii her şey var. Domates, biber, kapya biber, baharat. Zaten sosumun içinde her şey var onların. O yüzden de biraz atmadım. Bilmiyorum. Oruç olduğum için tadına da bakamıyorum. Zaten şu anda bakılmıyor. Hastalık var. Aynen. Mesela MasterChef'te şey yapıyorlar. Mesela bir tadım kaşığına tekrar aynı içine kaşığı koydun mu maalesef sıkıntı oluyor. O yemek iptal oluyor. Şöyle bakalım. Ablamı da getireyim bir şöyle bir. Çökmedi daha, kaynamıyor demek ki. Evet. Çevir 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 zaten o yağ oluyor. Evet. Burada da yemeğim pişiyor. Şöyle çok az daha bir tuz atacağım. Çocuklarım böyle mutfakta çilediği kurşun şöyle çok az daha yumurtaya. Geçen böyle attığım için, karelle atmadığım için şey oldu. Bayağı tuzlu olmuş. Menemenim. Evet. Şöyle. 3 tane de yumurta kırdım. Soğanlamamın içine. Harika. Böyle. Böyle. Evet. 3 tane soğan bayağı da büyüğüydü.
Yine şeyimi karıştırayım. Ay, o vallahi arkadaşlar yemeğiyle bakılıyor yüzümüze. Şimdi çekecek hiç şeyim yok, dehatım yok. Evet olmuş. Biraz daha olsun. Evet, şöyle menemen şeyim de oluyor. Soğanlamam. Evet. Allah harika olmuş. Şöyle menemenimi de göstereyim size. Harika oldu vallahi. Soğanlı menemen. Şu anda akşam saatinde de çok az bir zaman kaldı. Şöyle görüyorsunuz. Yine şöyle bir karıştırayım. Oo, gitti aşağı gitti. Döküldü. La ilahe illallah. Nimet ablamın eşi Mehmet abi de ameliyat olmuş arkadaşlar. Dün beni Nimet abla aradı. Kız böyle böyle hani eşim ameliyat oldu. Haberin var mı yok mu? Kaç gündür işe gidemiyorum deyin. Akşam aradım ulaşamadım. Torunundaymış telefon. En sonunda işte oğlu konuştu. <coughs> Oğlu Nuriye, ondakiler Nimet ablama. Buradan da selam olsun. Nimet ablacığım inşallah akşama uğrayacağım seni oraya. Şok oldum yani. Şey kız Mehmet abin yoğun bakımda deyince ona da şok oldum yani. Nimet ablacığım çok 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 geçmiş olsun. Abimin durumu iyiymiş arkadaşlar, Mehmet abinin durumu. Ama şeyden hastaneye hemen apar topar ameliyat almışlar. Şu an yoğun bakımdaymış Mehmet abim. Buradan da çok çok geçmiş olsun. İnşallah sağ selamet evine çıkar gelir inşallah. Nimet ablam da bayağı bir üzgünüdü. Vallahi yanacağım şimdi. Sohbet edeceğim. Ay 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 ay. Ay vallahi gördün mü? O da ağzıma alıp yiyeceğim arkadaşlar, evet. Sobanın ağzı açık olunca halı yanıyor. Vallahi çok güzel oldu. Yanmadı. Hemen de yanacakmışmış.
Yani hemen de düşüyor. Hı. Gülen kalın arkadaşlar. <laughs> Birimiz yalıyor, birimiz hastalık. Sanki Cenab-ı Allah şöyle zoba halı yanıyor. Kapatmayacağım ağzını. Cenab-ı Allah sanki gökten yağmur gibi yağdırdı. Her evde bir hasta var. Her evde bir hasta var. Yani domuz gribi varmış. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Mesela hani ben hastalıyım, oğluma geçiriyorum. Oğlum hastalıyor, torunlarıma geçiriyor. Öyle öyle işte millet hep dağılıyor hastalık. Zaten acillerde böyle dış kapıya kadar doluymuş. Çok hasta varmış arkadaşlar. Bugün mesela benim kızım 10-15 gün oldu hastalandı. Büyük kızım ondan çocuklara geçti. Çocuklardan bana geçti derkene bu sefer de damadım hastalanmış. Yani ondan gelip tekrar yine küçük torunum okula giden bir anaokuluna giden bir torunum var. Defne Sena'ma geçmiş bu sefer de yine hastalık. Of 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 of. Vallahi gidiyor arkadaşlar, yanıyordu. Bak gördünüz mü size şey görüneceğim diye. <laughs> Vallahi yanıyordu. Hı hı. Bu şunun kadar güzel olmadı. <laughs> Evet. Evet. Ana. Çıtı çıtı da dökülüyor yerlere. Yine şöyle. Ağzını kapatacağım neyse. Vallahi ağzını kapatayım da ağır kaynar şeysin bari. Ağır kavrulsun. Şöyle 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 çevirerekten yapacağım ama oraya baktığımdan odaklandığımdan şey oldu. Bu arada da ıhlamurum kaynıyor. Yeterli şöyle. Bunu kavurdum. Yeterli. Çünkü yakmayın. Ne zahmetlerle yaptık. <laughs> Aha. Evet. Bir tane kaldı. Öyle işte arkadaşlar. Evet. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Demirciymiş. Şöyle. Allah kimseye aç bırakmasın yani. <laughs> Gülmeye bile özelim yok. Gülmeye bile özelim yok. Bu arada ıhlamurum kaynıyor. Arkadaşlar. Gülmeye bile özelim yok yani, öyle diyeyim. Geçen gün hangi günüydü? Dün değil, evvelsi gün arkadaşlar. Bir akrabam Ümre'ye gitti. Allah ümresini kabul etsin. Asiye yengeciğim buradan ona da selam olsun. Asiye yengeme. O Ümre'ye gitti. Teyzemle Nadiye yengem de dayımın eşi de dayımın gelininin Asiye yengemi ziyarete gelmişler. Kahvaltıya gelmişler. Asiye yengem Allah razı olsun beni de çağırdı. Gel kız dedi, yengenle teyzen gelecek, gel sen de gel dedi. Gittik. Orada bizi çok güzel de bir şekilde ağırladı. Allah razı olsun. Çok güzel bir şekilde de ağırladı. Oralara diyor gidin görün diyor. Oralara gidin görün diyor. Çok güzel diyor. Şöyle diyor, çok az bir çok az bir diyor. Kenara para koyun diyor. Cenab-ı Allah çok istersen diyor, illaki diyor senin nasip eder. Çok mu istiyorsun? Çok istiyorum dedi. Şu kadar dedi para koy kenara dedi. Onun üstü gelir dedi bana. İnşallah. <laughs> Neyse kapatmayayım. Yanıyor zaman fazla yanıyor. İnşallah kurban olduğum Allah beni de çağırsın. Bana da nasip etsin. Benim de kızımın arkadaşıyla kızımın arkadaşı Büşra, o damadımın arkadaşı Emre. Onlar da Ümre'ye gitti. Gencecik. Çocuklar küçük küçük. <laughs> Allah onu demek erken çağırdı. Kurban olun bize, kurban olduğum Allah bize nasip et. O mesela gitti. Gencecik mesela gitti. Biz çok bekledik. Çok bekliyor. Daha hala da bekliyor arkadaşlar. İnşallah dua edin. Evet. Vallahi çok güzel oldu. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Aha. Hı hı.
Oradan da Instagram'da mesela ben de ekli mesela görüyorum, böyle o kadar hoş oluyor ki yani. Allah'ım bizi de çağır ya Rabbi, bizi mahrum etme. Kurban olduğum. Kabe'ne bizi de çağır. Kıblene bizi de çağır. Kurban olduğum Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım arkadaşlar o gün de yengem namaz kılıyordu. Dayımın eşi. O iki kere gitti Ümre'ye. Dedim yenge dedim, sen dedim dur dedim. Sen iki kere gittin gördün dedim. Bir de dedim gitmeyenlere Allah nasip etsin dedim. Biz gidelim dedim. Teyzemle bana. Asiye yengem de gitti. Nadiye de gitti. Nadiye yengem de gitti. Aman diyor siz diyor hiç diyor görmediniz diyor. Siz diyor oranın diyor tadını diyor daha bilmezsiniz diyor. Biz gördük ya diyor. İnsan diyor bir daha diyor daha çok istiyor diyor. Hani gitmeyi diyor. Mesela. İnşallah Allah'ım ya Rabbi kurban olduğum Allah. Çağır bizi de ya Rabbi. Kurban olduğum Allah'ım bize de nasip eyle ya Rabbi ya Resulallah. İnşallah. Ya kapımızda yine birisi mi var? Çocuklar durmuyor ki. İşte sevgili ailem. Bu da oldu. Bu da oldu bence. Oldu ama şöyle ağzı açık biraz daha dursun. Ben bunu daha sonra bunu böyle kavururum. Kaynayan suyun içine göz kararı mesela. Mesela 5 bardak suya 4 yoğurt, mesela 4 bardak suya 2 bardak şehriye salabilirsiniz mesela. Ondan ki hafif, çok hafif böyle bir haşlanıyor ve bir zaten hemen oluyor bu. Kalın bir şey değil arkadaşlar. Şöyle hemen de böyle kırılır. Çok haşlıyorum. İçine haşlarken çok az bir yağ ile tuz döküyorum. Çok az. O da parlaklık veriyor hem de mesela yakmıyor. Hamur olmuyor. Daha sonra ne oluyor? Mesela peynirli isterseniz peynirli. Peynir döküyorsunuz mesela. Haşladınız. Daha sonra süzgeçten geçiriyorum. Soğan doğrasan o yine isteğine bağlı. Mesela soğanın sosu yine isteğine bağlı. Ben mesela peynirli seviyorum. Azıcık yağ döküyorum. Yağ soğuduktan sonra peynir katıyorum. Peyniri bir güzel eziyorum. Daha sonra karıştırıyorum hepsini. Tuz atmanıza bence gerek yok. Çünkü bunun tuzu zaten var. Hamuru tuzlu olur bunun arkadaşlar. Yani tuz atmanıza gerek yok. Çok az atıyorum ben mesela tencerede karışmasın diye. Evet.
Daha sonra mesela peynirli yapmadınız, yağlı yapacağım. Bunu da haşladınız, kevgirden geçirdiniz. Çok haşladı. Ben bazen mesela şokluyorum, bazen şoklamıyorum. Mesela şoklamak ne? Mesela sıcak sudan çıkarttıktan sonra çok az bir mesela soğuk suyla üstünden gezdiriyorum. Ama mesela bazen yapmıyorum, bazen yapıyorum. O sizin isteğinize bağlı. Daha sonra yağı bir ayrı tavada kızdırıyorum. Salça, ben buna kesinlikle salça katmıyorum. Ama bilmiyorum katanlar var mı bilmiyorum. Bizim anacığım bize öyle gösterdi. Ben anamın tarifiyle gidiyorum ben. Daha sonra yağı da üstüne gezdiriyorum. Tekrar yine ketçapı sıkarsanız yine o sizin isteğinize bağlı. Baharat katarsanız o yine sizin isteğinize bağlı. Peynir katarsanız o yine sizin isteğinize bağlı. Mesela ben annemden ne gördüysem öyle seviyorum. Ben bunu bir pekmezine seviyorum. Piştikten sonra pekmez döküyorum üstüne. Bir de peynirle seviyorum. Daha gerisi yalan yani. Başka da yok. Harika. Harika, harika, harika. Kışın yaparsak şimdi de yerik. Mesela aha ben pazara gitmeyeyim mesela. Markete gitmeyeyim. Ben bunu makarna yerine kullanıyorum mesela. Yazın yaparsanız ben bunu mantısını yaptım mesela. Bunu mesela makarnasını yapıyorum. Mantını yoğurtluyorum mesela. Onu da kanalımda var zaten, çekmiştim. Şöyle yine bir dönsün. Evet ya. Ya görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi harika oldu. Hem oturdum hem sizinle sohbet yaptım. Aha. Yarın da pişireceğim inşallah. Şimdi bugün yemeğim var. Akşam oğlum mesela anne de atıştırmalık spagetti pişirdi. Mesela dün spagetti pişirdim. İnşallah yarın da bunları pişireceğim. Ezanımız da az kaldı. Bu kadar da yeterli bence. Daha olmasa da yeter. Olmasa da daha yani şey gider. Daha sonra da Şöyle görünüyor mu? Şöyle. Çok kızarırsa da yani yanma aşamasına gelir. O zaman da iyice efi gider. Ben bunu ne yapacağım? Şu mesela çok iyi kızardı. Şu iyice hafif yandı gibi oldu. Şu da çok güzel kızardı. Ben bunu üçünü de katacağım. Böyle harmanlayacağım. Yine kuvalarıma koyacağım inşallah. Burada açık kalsın. Evimizin içine sıcak gidiyor. Bayağı da bir ısındı. Benim hamurum da kaynadı bu arada. Akşama çayımız da hazır. Tabii ıhlamur çay gibi olmuyor ama yine de büyük bir ihtimalle ben bunu içerim. Çay oğlum istiyor. Oğluma kaynatıyorum çayı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olun.